Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bu dersimizde e, Word'e eklediğimiz tablolar üzerinde e, metin hizalama konusunu işleyeceğiz. E, şimdi Word'de e, ben hazır bu şekilde bir tane tablo oluşturdum. Burada metin hizalamak için e, örneğin birinci e, satır, satırım yani başlık satırımda, tabloda başlık satırımda e, örneğin şu öğrenci numarası e, işte sayfanın kenarlarına göre ve hücrelerin e, sütun alanlarımızın boyutuna göre şu şekilde aşağı inmiş ve ne olmuş? E, ad, soyad, vize notu ve final notu ne olmuş? Yukarıda kalmıştır. Bunların daha güzel bir şekilde gözükmesi için e, hizalama kısmını inceleyeceğiz. Hizalama kısmını yapmak için isterseniz tek bir hücreyi seçip veya imleci oraya bırakarak veya tüm e, satırı seçip, ilgili başlık satırını seçip e, hücrelerimizi yani metinlerimizi hücrenin e, kenarlıklarını ve merkeze göre ne yapabiliriz? Hizalayabiliriz. Gerekli seçimi yaptıktan sonra düzen menüsü hizalama kısmında e, şurada gördüğümüz gibi dokuz tane seçeneğimiz vardır. Bir ilk üç seçenek e, metnin hücrenin üst çizgisine göre sola, e, ortala ve sağ hizalı olarak yer almaktadır. Örneğin üst çizgiye göre sola e, hizalama kısmını yaptığımızda metinler üst çizgiye göre ne oldu? Sola hizalandı. İkinci seçeneği tıkladığımda e, üst çizgiye göre ortalandı. Üçüncü e, seçeneği seçtiğimde ise üst çizgiye göre ne oldu? E, sağ hizalanmış oldu. Diğer şu fare imlecin olduğu bu üç tane seçeneğim hücre merkezine göre e, nedir? Hizalamadır. İlk e, hizalamamız orta sola hizala, yani hücre merkezine göre sola hizala. Şu hücre merkezine hizala. Şu seçenek ise arkadaşlar nedir? Sağa hizala, hücre merkezine göre sağa hizala. Son kalan üç tane seçeneğimizde sevgili arkadaşlar E, hücrenin alt çizgisine göre so, sola, sağ, ortala ve sağ hizala seçenekleri olacak. Şunu tıkladığımda alt çizgiye göre ne oldu? Sağ hizaladı. Yine hücrenin alt çizgisine göre ortaladı ve hücrenin alt çizgisine, çizgisine göre ne yaptı? Sağ hizaladı. Bu tür bir durum varsa arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Genelde hücrenin merkezine şu şekilde ortaladığımızda e, başlıklarımız ve metinlerimiz hücreye göre hizalaması daha güzel ve şık durmaktadır. E, şu set şurada ise arkadaşlar örneğin e, e, tablomuzun içerik kısmına baktığımızda içerik kısmında örneğin şu ad ve soyad e, kısımları e, karakter e, sayısından dolayı farklı olduğu için o hücrenin merkezine ortalandığında ne oluyor arkadaşlar? Güzel gözükmüyor. Bunları arkadaşlar genelde sola hizalamakta daha e, yarar vardır. Hani tabloda e, tablo içeriğinin daha güzel gözükmesi için. Örneğin şu kısmı seçip arkadaşlar istersek şurada Orta sola hizala kısmını dediğimizde ne olacak? Hepsini birlikte orta e, hizalayacağız. Kontrol Z yapıp bu tür işlemleri isterseniz de arkadaşlar giriş menüsü şu sola hizala, e, sağ e, ortala ve sağ hizala gibi seçenekleri de kullanabiliriz. Ama en güzel arkadaşlar hangi hücreleri, e, hangi özellikleri uygulayacaksak, örneğin ben bu ad ve soyad alanların ikisine de sola hizalı yapacağım için ikisini birlikte seçip direkt e, orta sola hizala seçeneğini seçtiğimde ne oldu? Ad ve soyadını bu şekilde e, orta sola hizaladım ve diğer kısımlar bu şekilde e, bıraktım. Eğer öğrenci numara birbirine farklıysa bunları da sola hizalamakta fayda var ama aynıysa arkadaşlar bu şekilde göstermekte fayda var. Evet, tablolarda metin hizalamalar arkadaşlar bu şekilde. Bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.